Arkadaşlar bu videoda Türkçe'de şahıs zamirleri şeklinde bildiğimiz Almancası Personalpronomen olan Almanca şahıs zamirlerini öğreneceğiz. Burada sol tarafta gördüğünüz üzere hem büyük harfle hem de parantez içinde küçük harfle hallerini yazdım ki iki şekilde de görmüş olun diye. Aslında bir kelime listesi gibi olacak. Bizim Türkçemizdeki ben, sen, o, biz, siz, onlar diye bildiğimiz şeyin Almancalarını vermiş olacağım. Yani şahıs zamirlerini öğreneceğiz. İki kere telaffuz edelim, sonra biraz açıklama yapacağım. Ich, ben, du, sen, er, sie, es, o. Bizim Türkçedeki tek bir o'ya karşılık Almanca'da üç çeşit o var arkadaşlar. Er, eril, sie dişi kelimeler. Es ise e, nötr, e, cansız varlıklar için kullanılan o. Aynı İngilizce'deki he, she, it gibi düşünebilirsiniz İngilizce biliyorsanız. Birebir o üçlü, e, üç kelimenin bir o'yu karşılaması Almanca'da da var İngilizce'deki gibi. Onun dışında wir, biz, ihr, siz, sie, onlar ve yine bir bizim Türkçedeki gibi kibarlık anlamında da siz var arkadaşlar. O da sie ile ifade ediliyor Almanca'da. Ich, ben, du, sen, er, sie, es, o, e, wir, biz, ihr, siz, sie, onlar ve yine kibarlık sizi, sie. Almanca'da Türkçedeki gibi kibarlık anlamında e, siz zamiri vardır. Sie şeklinde yazılır. Cümlenin her yerinde büyük harfle başlar. Bu Sie ile ilgili bilmeniz gereken detay, önemli kısım bu. E, çünkü diğer onlar anlamındaki sie ve üçüncü tekil şahıs olan sie arkadaşlar cümlenin ortasında sonunda gelirse S'si küçük yazılır. Ama bu kibarlık sizi olan sie e, cümlenin her yerinde büyük S ile yazılır. Büyük harfle başlar. Ne dedik? Nerede? Ha. Bu üçü de aynı yazılan şahıs zamirlerinin anlam farkı çoğu zaman cümlenin gelişine ya da geçtiği diyalogtaki anlam bağlantısına göre tespit edilir. Çünkü kafanız karışabilir. Onlar mı diyor, e, kibarlık sizi mi diyor, üçüncü tekil şahıs e, o mu diyor. Çünkü birebir aynı yazılıyor. Ya bunu cümlenin yazılışındaki kendinden sonra gelen fiil çekimine, gramere göre anlayacaksınız ya da konuştuğunuz muhatabın bir önemli bir şahısla konuşuyorsanız ona siz demiştir. Ya da bir çoğul kavramdan bahsediyorsa onlar denmiştir. Ya da bir üçüncü tekil şahıstan bahsediliyorsa o anlamında kullanılmıştır gibi düşünebilir. Hani ben bunu nereden kestireceğim, aynı yazılıyor diyorsanız bir e, e, Z'den sonra gelen fiilin çekimine göre de belli olabilir. Onun dışında da konuştuğunuz muhatabın e, e, çokluk mu teklik mi ifade ediyor, yoksa kibarlıktan dolayı siz demeniz gereken bir makamda mısınız? O diyaloğun bağlantısına göre çıkıyor. Zamanla o oturuyor zaten. Şu an üçü de aynı, karıştırırım gibi diye korkmayın. Kendiliğinden oturuyor. Çok rahat hallediyorsunuz onu. O bir sorun değil ama aç parantez belirteyim dedim. Şimdi üçü de aynı, ben ne yapacağım diye korkmayın. Basit yani, oturuyor zamanla.
İşte buraya da son olarak şeyleri verdik. Er, sie, es'in er eril erkek o'dur. Sie dişil dişi o'dur. Es de nötr cansız varlıklar için o'dur. Bizim Türkçe'de tek bir o varken er, sie, es şeklinde İngilizce'deki he, she, it gibi üç çeşit o var. Bir de kibarlık e, anlamında siz anlamına gelen sie var. Onlar anlamına gelen sie ve üçüncü tekil şahıs sie birebir aynı yazılıyor. Bir miktar e, kendinden sonraki fiil çekimi ya da cümlenin muhatabınızın konuşma bağlantısına göre de onu da çok rahat zamanla anlıyorsunuz. Şahıs zamirleri bu şekilde.